Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzası ile resmi gazetede yayınlanan karara göre, Somali'ye aylık 2,5 milyon dolar olmak üzere ve 30 milyon doları aşmayacak şekilde hibe verileceği belirtildi. Somali'nin hibeyi, bütçe finansmanı ve kurumsal kapasitenin geliştirilmesi amaçları için kullanacağı kaydedildi. Hibenin, Somali'nin mali kuralları, idari düzenlemeleri ve uygulamalarına uygun olarak denetleneceği ifade edildi. Türkiye Cumhuriyeti'nin donör, Somali Federal Cumhuriyeti'nin alıcı olarak anıldığı anlaşmada şu ifadelere yer verildi: aylık 2 milyon 500 binası dolar, donör, iç hukuku ve yıllık bütçe ödenekleri çerçevesinde alıcıya aylık 2 milyon 500 bin Amerika Birleşik Devletleri doları olmak üzere 30 milyon Amerika Birleşik Devletleri dolarını aşmayacak şekilde hibe nitelikli bir finansal katkı sağlayacaktır. Alıcı, hibeyi bütçe finansmanı ve kurumsal kapasitenin geliştirilmesi amaçları için kullanacaktır. Hibe alıcının mali kuralları, idari düzenlemeleri ve uygulamalarına uygun olarak denetlenecektir. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.